Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K beş yüz elli üçüncü. Madde başlık gerekçe alt komisyon R A P O R U A D A L E T Komisyonu raporu T M K beş yüz elli üçüncü. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun beş yüz elli üçüncü maddesi şu şekildedir. Vasiyeti yerine getirme görevlisi görev ve yetkileri tereke malları üzerinde tasarruf. Madde beş yüz elli üç Miras bırakan taahhüt etmiş olmadıkça, terekeye dahil malların, vasiyeti yerine getirme görevlisi tarafından devri veya bunlar üzerinde sınırlı ayni haklar kurulması, sulh hakiminin yetki vermesine bağlıdır. Hakim, olanak bulunduğu takdirde mirasçıları dinledikten sonra karar verir. Olağan giderleri karşılayacak ölçüdeki tasarruflar için yetki almaya gerek yoktur. Başlık. T M K beş yüz elli üçüncü maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. üçüncü Kitap, Miras Hukuku birinci Kısım, Mirasçılar ikinci Bölüm, Ölüme Bağlı Tasarruflar beşinci Ayırım, Vasiyeti Yerine Getirme Görevlisi. Madde başlığı şu şekildedir. Vasiyeti yerine getirme görevlisi görev ve yetkileri tereke malları üzerinde tasarruf. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu beş yüz elli üçüncü maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Maddede vasiyeti yerine getirme görevlisinin tereke malları üzerinde hangi koşullarla tasarruf edebileceği düzenlenmiştir. Bir vasiyetin ifası veya bir tereke borcunun yerine getirilmesi söz konusu ise, vasiyeti yerine getirme görevlisinin, bu hususta tasarruf yetkisine sahip olduğu bir önceki maddeden anlaşılmaktadır. Fakat miras bırakan tarafından taahhüt edilmiş olmaksızın terekeye dahil mallarda tasarruf edilmesi söz konusu olursa, kural olarak, vasiyeti yerine getirme görevlisine bu yetki ancak sulh hakimi tarafından verildiği takdirde vasiyeti yerine getirme görevlisi tereke mallarında tasarruf edebilecektir. Olağan giderleri karşılayacak nitelikteki tasarruflar için yetki almaya gerek yoktur. Alt Komisyon raporu. Tasarının beş yüz elli üçüncü maddesindeki temliki kelimesi devri olarak değiştirilmiştir. Adalet Komisyonu raporu. Tasarının beş yüz elli üçüncü maddesindeki temliki kelimesi devri, beş yüz altmış yedi N C I maddesindeki temlik ettiği ibaresi devrettiği şeklinde değiştirilmiştir. Son düzenleme tarihi üç Nisan iki bin yirmi bir on sekiz yirmi beş. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.